Şekeri ve yumurtayı mikser kabımıza alıp krema haline gelene dek çırpıyoruz. Daha sonra içine sıvı yağ, süt ve unlu karışımı eleyerek ekleyeceğiz. Yavaş yavaş ilave ederken bir taraftan da kuru meyveleri una bulayacağım. Bu dışarıda kalan taraflarının yanmamasını sağlayacak ve sularının içinde kalmasını sağlayacak. Elinizde hangi kuru meyveler varsa onları kullanın. Sadece kuru üzümlü, sadece kayısılı ya da sadece incirli de olabilir. Tamamen benim yaptığım gibi karışık da yapabilirsiniz. Tamamen sizin arzunuza kalmış. İçine güzellik olsun diye biraz da bir avuç kadar da ceviz iri iri kıyıyorum. Dilerseniz siz atmayabilirsiniz. Fındık keke koymanızı tavsiye etmem çünkü fındık koyulan kekler mutlaka içleri hamur kalıyor ve yapışıyor. Ceviz fındığa göre daha keke yakışan bir kuru yemiş. Yağlayıp unladığım kek kalıbına kek hamurumu döküp önceden ısıtılmış 175 derecelik fırında yaklaşık 40-45 dakika kadar pişiriyorum. Kürdan testi yaparak fırından çıkartabilirsiniz. Afiyet olsun.